Tarihi Yarımada'yı seyreden bu eşsiz mekanda Four Seasons'ın ev sahipliğinde ve Gelişim Üniversitesi değerli akademisyenleriyle birlikte onurlandırıyoruz. Sevgili İsmail Acar zaten tarihte bir yolculuk yaparcasına tuvallere aksettirdiği tüm bu resimleri şimdi hep birlikte izleyeceğiz. Tekrar hoş geldiniz. Sevgili İsmail Acar'ı davet edelim. Evet, değerli dostumuz İsmail Acar'a mikrofonu. Tekrar çok teşekkürler böyle bir geceye katkınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Birden mikrofonu <laughs> elimde buldum. Arkadaşlarımla sohbet ediyordum dışarıda. Değerli sanatseverler, birincisi düzenlenen Uluslararası TAYF Kısa Film Festivali'ne öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sanat bir anlamda himayedir. Bizleri bu çatı altında himaye eden Four Seasons Otel'e, bu festivalde en üst seviyeden en alt kademeye kadar emekleri olan herkese ayrıca çok çok teşekkür ederim. Biz burada Zamansız Seçki diye bir sergi hazırladık. Sanat da bir anlamda zamansız bir şey. Yüzlerce, binlerce yıl önceden bugüne geldiği gibi bugünden de yarınlara gidecek. Bu TAYF Film Festivali de bugün birincisi.
Ben de dedim ki zamansız olsun. Yani bunun birincisi, ikincisi, üçüncüsü, beşincisi, onuncusu, yüzüncüsü olsun. Ve sizler de buradaki katılımcılar da bu aşta, bu yemekte birer katkınız olsun. Geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ve tabii ki de bu festivalin, yani ben gönülden kendi fikrimi söyleyeyim. Öncelikle barışa, kendim adıma, tabii herkes adına bunu söyleyemiyorum ve ayrıca böyle bir film festivalinin, yani Ukraynalı sanatçılara, Ukraynalı film yapımcılarına ve Ukraynalı yönetmenlere ben kendi kalbimden ve sizler adına hitap ediyorum.
Gölgelere dikkat ederseniz kendi gölgeniz çıkabilir.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sanat ve barış dolu yıllara, nice yıllara.
I would die in ecstasy. But vagabonds drifting down the road alone, road alone. My heart is drenched in wine. And you will be right here on my mind forever. Something has to break now. Don't know why I didn't come. I feel as empty as a drum. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come.
İyi akşamlar, ben Hande Sarıoğlu. Bu özel gecenin sunumunda sizlere ben eşlik edeceğim. Şimdiden herkese çok keyifli bir gece geçirmenizi diliyorum ve sunumuma geçiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü tarafından desteklenen İstanbul Gelişim Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin düzenlemiş olduğu TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali Gala Gecesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu görkemli gecede İstanbul Gelişim Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Abdülkadir Gayretli, İstanbul Gelişim Üniversitesi Rektör Vekili Sayın Profesör Doktor Nail Öztaş, değerli dekanlarımız, saygıdeğer konuklarımız ve kıymetli sinema severlerle birlikte olmanın heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Kısa film yaratıcılarını teşvik etmek ve sinema sanatının yapı taşı olan kısa filmlerin görünürlüğünü artırmak amacıyla yola çıktığımız bu yorucu ama bir o kadar da keyifli festivalin son ve belki de en heyecanlı bölümüne gelmiş bulunuyoruz. Festival süresince festivale katılım sağlayan yönetmenler, yapımcılar, senaristler ve oyuncular ve set çalışanlarının kendi biricik hikayelerini ortaya koymalarına imkan tanıyabildiğimizi umuyoruz. Bu festivalde film tutkunlarını tema kalıbı içine sokmak istemedik. Özgün eserlerin ortaya çıkması için kendilerini ifade etmeleri amacıyla temasızlık mottosuyla hareket ettik. Bugün kurmaca, belgesel, animasyon ve deneysel olmak üzere toplam 4 kategoride 12 ödül sahiplerine kavuşacak. Ayrıca festival jürisinin belirlediği bir filme Digital Film Akademi özel ödülü takdim edilecek. Ödüller sahiplerine kavuşmadan önce verdikleri desteklerle bu festivalin başarılı ve keyifli bir şekilde gerçekleşmesini sağlayan birbirinden değerli isimleri konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet edeceğim ve ilk olarak bu anlamlı gecede konuşmasını yapmak üzere İstanbul Gelişim Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Abdülkadir Gayretli'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ve bunun arkasından da diyoruz ki üniversiteyi bitirdiğiniz zaman artık ne yapacağım diye düşünmeyin. Gelin kendi işinizi kurun ve bizler sizlere büronuzu açalım diyoruz.
Bu
Festival kapsamında düzenlenen kısa film yarışması için yaklaşık 550 saat boyunca film izlendi. 110 ayrı ülkeden 3227 yönetmen yakaladıkları anları paylaşmak için başvuru yaptı. Bu önemli festivale destek veren başta İstanbul Gelişim Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Abdülkadir Gayretli'ye, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'ne, Rektör Vekilimiz Sayın Nail Öztaş'a, festival yürütücülerimiz Ahmet Bigiç ve Emre Doğan'a, tüm festival ekibine ve Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencilerine, ayrıca süreci başından beri bizimle birlikte yürüten sevgili Şeyda Toprak'a özellikle teşekkür ediyoruz.
Festival birincisini yaşıyor. Biz de bu festivalin bir parçası olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Bütün jüri arkadaşlarımla birlikte güzel bir festival geçirdik. Filmler de çok güzeldi. Biliyorsunuz kısa film benim hep 45 senedir bu sektördeyim ve kısa filmlere çok önem veriyorum. Çünkü sinemanın yapıt taşını oluşturan birçok yönetmen kısa filmleriyle büyümüştür. Onun için bu yolculukta, yani uzun filmin geçiş yolu kısadan geçer. Onun için de bu festivallere çok önem veriyorum. Hatta kendi post prodüksiyon stüdyomda da birçok kısa filme bilabedel destek veriyorum. Çünkü benim için çok kıymetlidir kısa film. Fazla da sözü şey yapmayayım çünkü heyecan herkeste çok fazla. İnşallah kazanan ve kazanamayanlara başarılar diliyorum. Sakın hayallerinizden vazgeçmeyin.
Konuşmalarından ötürü Sayın Cemal Okan'a teşekkür ediyoruz. Şimdi bu önemli gecede Türk sinemasına büyük emek vermiş çok değerli bir isme onur ödülü takdim etmek istiyoruz. Alkışlarınızla TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali Onur Ödülü sahibi Türk sinemasının usta oyuncusu Sayın Hülya Koçyiğit hanımefendi. Efendim, ödülü takdim etmek üzere sahneye İstanbul Gelişim Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Abdülkadir Gayretli'yi davet etmek istiyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Evet.
Uluslararası TAYF Kısa Film Yarışması'nın ilki bu akşam neticeleniyor. Ben tüm katılımcılara, kazananlara, emek verenlere yürekten teşekkür ediyorum. Çok sevgili mesleğimin emektarları, emekçileri, hepinizi kutluyorum. Ayrıca Gelişim Üniversitesi'nin bu festivale verdiği destek adına çok teşekkür ediyorum. Bir üniversite demek sadece ve sadece ders öğretmek, kitap okutmak değil, aynı zamanda insan yetiştirmek. İnsan yetiştirirken de insan duygularıyla var olan bir varlık. Sanatla mutlaka tanışması gerekir. Sinema sanatı bütün sanatları içine alan bir sanat olduğu için bu festivalin çok uzun yıllar inşallah devam etmesini diliyorum. Teşekkür ediyorum bu güzel ödül için. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Efendim Sayın Hülya Koçyiğit'e bu önemli geceyi onurlandırdığı için Türk sinemasına sunduğu eşsiz katkılardan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Deneysel kategorisinin ödüllerini takdim edeceğim. İlk olarak üçüncüyü takdim etmek istiyorum. TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali Deneysel kategorisi üçüncülük ödülü Headshot isimli filmiyle Saki Çimen'e gidiyor. Ödülü almak üzere filmin yapımcısı Tunağan Emre Bilgin'i, ödülü vermek üzere ise Sayın Saki Çimen'i deneysel kategorisi için sahne aldık. Efendim hoş geldiniz. Efendim program direktörümüz Sayın Doçent Doktor Nagihan Çakar Vikiç alkışlarınızla ödülü vermek üzere sahneye geliyor.
Sıra geldi deneysel kategorisinin ikincilik ödülüne. TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali deneysel kategorisinin ikincilik ödülü Mixi isimli filmle Hindistan'dan Sayın Yosna Putran'a gidiyor. Kendisi aramızda değil. Bize teşekkürlerini sundu. Ekrana gelecek. Hemen Sayın Yosna Putran'ın teşekkürlerini izliyoruz. Tüm çocuk ticareti mağdurları adına merhabalar. Prestijli TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali'nde bize beslenme sorununun sosyal nedenleri konusunda farkındalık paylaşma fırsatı ve platformu verdiğiniz için size müteşekkiriz. Deneysel film kategorisinde ödüle layık görüldüğümüz için minnettarız. Bu mağdur çocukların sesi her zaman duyulmuyor. Bizi desteklediğiniz ve bizimle özgür bir dünya düşlediğiniz için teşekkürler. Yiyecek birkaç insanın ayrıcalığı değildir. Tanrı suyu ve yiyeceği yaşayan tüm canlılara eşit olarak dağıtmıştır. Bizi değerlendirdiğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Ukrayna'dan Sayın Helena Gutkova'ya gidiyor. Sayın Helena Gutkova'yı temsilen ödülü almak üzere Sayın Muhammed Refai Cevar, buyurun. Hoş geldiniz, sahneye alıyoruz. Ve ödülü takdim etmek üzere de Güzin Ilıcak Aydın. Buyurunuz efendim. TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali Kurmaca kategorisi üçüncülük ödülü Feeling Through isimli filmle Birleşik Krallık'tan Sayın Doug Rowland'a gidiyor. Ödülün sahibi Sayın Doug Rowland bugün aramızda olamadığı için duygularını anlattığı yine bir videoyu bizimle paylaştı. Buyurunuz, teşekkürlerini izliyoruz.
Hi, this is Doug Rowland, the writer-director of Feeling Through. As you can see, I'm all dressed up here in Los Angeles, wishing I could be with you in Istanbul. But nonetheless, we're honored for this award from the festival. And on behalf of myself and the whole team, a huge thank you to the festival, to the audiences who watched, and yeah, really wish we could be there to celebrate in person, but hey, we'll take it virtually.
TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali Kurmaca kategorisi ikincilik ödülü Dördüncü Duvar isimli filmle Sayın Mehmet Kaan Karataş'a gidiyor. Ödülü vermek üzere Sayın Cemal Okan'ı ve ödülü almak üzere de Sayın Mehmet Kaan Karataş'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Cemal Bey bizimle birlikte mi, arkadaşlarım bilgilendirebilir mi beni? Efendim. <laughs> Tekrardan hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Ve birincimiz TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali Kurmaca kategorisi birincilik ödülü The Bathtub isimli filmle İspanya'dan Sayın Sergi Marti Maltas'a gidiyor. Kurmaca kategorisi birincimizin ödülü sahibi Sayın Sergi Marti Martas bugün aramızda olamadığı için duygularını anlattığı yine bir videoyla şimdi karşınızda.
Hi, my name is Sergi Marti, and I'm the director of the short film La Bañera, you know it as The Bathtub. And well, thank you very much for this amazing award. It's very incredible to win this first place at your festival. Thank you to all the jury, thank you to all the people who has gone to the theater to see our short film and of course the other short films selected. And thank you, of course, to all the people of the organization for doing this amazing festival. Thank you very much. I wish to be there. It's not possible due to the COVID situation, but of course, I hope we can see each other in another occasion. Thank you and goodbye.
Belgesel kategorisinin ödüllerini takdim ediyoruz. İlk olarak üçüncüyü takdim edeceğim. TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali belgesel kategorisi üçüncülük ödülü My Dad Camera and I isimli filmle Brezilya'dan Sayın Felipe Camargo de Moura Campos'a gidiyor. Kendisi aramızda değil, videosu da hastalığından ötürü bize ulaşmadı. Kendisini başarısından dolayı tebrik ediyoruz ve hemen diğer bir ikincilik ödülüyle devam edeceğiz. Sıra geldi belgesel kategorisinin ikincilik ödülüne. TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali belgesel kategorisi ikincilik ödülü Donuk Bakışlar isimli filmiyle Sayın Rıdvan Karaman'a gidiyor. Belgesel kategorisi ikincilik ödülünün sahibi Sayın Rıdvan Karaman bugün aramızda olamadığı için duygularını anlattığı video şimdi karşınızda.
Herkese merhaba. TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali Belgesel Dalı ikincilik ödülü için değerli jüriye çok teşekkür ederim. Belgeselin yapımcısı Onur Başer'e çok teşekkür ederim. Festivalin düzenlenmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali bu yıl ilk kez düzenlendi. Umarım önümüzdeki yıllarda da gelişerek ve büyüyerek gerçekleştirilmeye devam eder. Tekrar çok teşekkürler.
Evet efendim, şimdi birincimizi açıklayacağız. TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali belgesel kategorisi birincilik ödülü Ballada for Galilei isimli filmle Bulgaristan'dan Sayın Ralitsa Dimitrova'ya gidiyor.
Kendisi aramızda değil bugün maalesef. Kendisini tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Sevgilerimizi iletiyoruz. Tüm belgesel kategorisi ödül sahiplerini bir kez daha tebrik ediyoruz. Şimdi sıra geldi Digital Film Akademi Özel Ödülü'ne. TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali Digital Film Akademi Özel Ödülü'nün sahibi Larva isimli filmle Sayın Volkan Güney Eker'e gidiyor. Ödülü vermek üzere Digital Film Akademi kurucusu Sayın Bülent Dorukel'i, ödülü almak üzere Sayın Volkan Güney Eker'i sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Arkadaşlarım ödülü takdim edecek. Buyurunuz kızlar. Festivalin bu denli başarılı ve sorunsuz tamamlanmasını sağlayan, festivalin her adımında bizlerle birlikte olan, büyük katkı sunan birbirinden değerli isimlere plaketlerini sunma zamanı. İlk olarak resim ve sergi plaket takdimini sizlere sunacağım. Şu an Atik Paşa Fuaye alanında gezilebilen, zamansız seçki sergisiyle yanımızda olan, 200'ün üzerinde kişisel sergi ve karma sergiye katılmış sayısız ödülün sahibi, çağdaş Türk resminin en önemli isimlerinden İsmail Acar'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ressam ve sergi plaketini vermek üzere TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali Başkanı Sayın Profesör Doktor Güzin Ilıcak Aydınalp'i plaketini almak üzere de Sayın Ressam İsmail Acar'ı sahneye davet ediyorum. Evet efendim, festivalimize sunmuş olduğu katkılardan ötürü başarılı küratör Sayın Hülya Şekercioğlu'na teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Kendisine plaketini teslim etmek üzere TAYF Uluslararası Kısa Film Festivali Direktörü Sayın Doçent Doktor Nagihan Çakar Bikiç'i plaketini almak üzere Sayın Hülya Şekercioğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Bu güzel gecede ödülle taçlandırıldınız. Başta aldığınız ödülle ilgili duygularınızı almak istiyorum. Sonrasında da festival filmi olaraktan bu festivalden sonrası başka film festivallerine de filminizi gönderecek misiniz? Düşüncelerinizi alalım.
TAYF Film Festivali'nden kurmaca kategorisinde ikincilik ödül aldık. Bu Dördüncü Duvar filmimizin ilk ödülü. O yüzden çok mutluyuz. Umarım daha nice ödüllere ve festivallere vesile olur bu. Bugün burada olmaktan çok mutluyuz. Çok güzel ağırlandık, çok güzeldi her şey. Festival ekibine, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Ayrıca jüri üyelerimize bizi layık gördüğü için çok teşekkür ederim. Zira bu kadar Türk sinemasına damga vurmuş isimlerden bir kabul görmek, bir karşılık görmek hem beni hem de ekibimi çok mutlu etti. Bundan sonraki festival sürecimiz devam ediyor. Ulusal ve uluslararası festivallerde başvurumuzu yaptık, devam ediyoruz. Umarım TAYF Film Festivali bizim için uğurlu olur ve önümüzdeki senelerde TAYF Film Festivali'ni görmek isteriz. Nice mutlu festivallere <laughs> diyorum.
Teaser'ı çektim ama yapımcıyla anlaşamadım, o yüzden.